Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Yine bir videoyla beraberiz. Bugünün videosu sadece evli çiftlere özel olacak arkadaşlar. Evet, yoğun bir şekilde e, mesajlarınız gelmiş bize, gördük. E, evet, aslında açılımlarımız genel bir açılım, kolektif bir açılım. Aklınızdaki kişiye olan bir açılım. Aklınızdaki kişi eşiniz de olabilir tabii ki. Ona göre de uyumlanabilirsiniz ama e, özel istenildi. Onu da özel yapalım. Hadi bakalım, evli çiftler için niyet ediyorum. Eşiniz, kocanız, partneriniz, e, bakalım sizinle ilgili neler düşünüyor ve evliliğinizin sonu nedir? Hadi bir bakalım diyeceğiz. Ama öncelikle bir mesaj alalım mı? Hadi bakalım, beni kim nerede ne zaman izliyorsa onun için bir mesaj alalım. Bakalım, dedi ki ilk önce izlerler, başarınca nefret ederler, sonra da taklit ederler dedi. Evet, bugünün mesajı bizlere bu arkadaşlar. Evet, hadi bakalım eşiniz, beni kim izliyorsa, eşiniz, karınız şu an hangi enerjilerde size bir bakalım mı? Evet, bu dönem biraz maddiyatla ilgili bir dönemde arkadaşlar eşiniz. Yani e, çok kalp çakrası aktif olmayabilir. Onu da söyleyeyim. E, biraz daha kendini işe güce veren, biraz daha bazıları evet yeni bir ev, yeni bir araba ya da yeni bir iş ile alakalı e, düşünceler içerisinde, enerjiler içerisinde olduğunu söylüyor. Bazıları ise belki hani bir kredi çekme, bir para, bir miras durumları söz konusu olabilir gözüküyor açıkçası. Ama size karşı enerjisinde evet belki önce e, önceliği kendisi ve parası ya da bu biraz önce saydığım durumlar olabilir. Ama akabinde şunu söyleyebilirim ki evet şu an e, şunu çok söyleyeyim. Yani size deli gibi aşık bir eşiniz yok. Onu söyleyeyim ama açıkçası e, size e, değer veren ve e, size ciddi anlamda hani e, böyle önemseyen, çünkü burada bakın evliliğin romantizm kapısı açık ama kalp hapis içinde. Yani aslında size karşı sevgisini hapsetmiş diyebilir miyiz? Evet, hapsetmiş diyebiliriz. Fakat şu dönem biraz endişeler, biraz kıskançlıklar, korkular, karamsarlıklar, biraz onu merhametsizleştirmiş, biraz şefkatsizleştirmiş olabilir. Ya da istediğiniz gibi evet evliliğinizdeki enerji, hani duygusal romantik bir ilişki istiyorsanız eşinizden şu an verecek modda değil arkadaşlar. Çünkü birinci çakra problemi biraz daha kendini güvende hissetmediği ve eleştiriye kapalı, sürekli haklı olan bir dönemden geçiyor olabilir açıkçası. Bunun sebebi ise kendi hayatındaki işle alakalı, biraz önce saydım ya, parayla ilgili, mirasla ilgili, iş kariyerle ilgili, belki yenilik, belki değişim, dönüşümlerle ilgili stratejik eylemler.
e, yaptığı bir dönemden geçtiğinden dolayı oluyor. Evet, bazılarınınsa arkadaşlar bazı çiftler ikilem içinde kalabil-, kalabilirler. Bunlar nedir derseniz, hani, e, evet, e, çok şunu söyleyebilirim ki kıskançlık, karamsarlık, merhametsizlikten gelen evliliğinizde bazıları için ikilemler yaşıyor olabilirsiniz. Bunun sebebi ise ilişkideki aşkı göstermiyor, sevgiyi göstermiyor olması. Yani evliliğinizde şu an bir güvensizlik var. Çok net söylüyorum. Evet, size karşı değer veren, size karşı sizin kıymetli olduğunuzu bilen ve bence sizi seven de bir eşiniz var. Ama burada bir anlaşmazlık, bir güvensizlik yaşanmış gözüküyor. Ve yolları ayırayım mı, ayırmayayım mı, devam edeyim mi, etmeyeyim mi modunda bir e, ilişki, bir evlilik sürecinizde geçiyor olabilir. Bazıları için gerçekten parayla ilgili, kariyerle ilgili, borçla ilgili, mirasla ilgili sorunlardan kaynaklı evliliği biraz e, güvensiz, merhametsiz bir duruma getiren partnerleriniz var diyor. Bazılarınınsa evet bir ayrılık enerjisinde olabilirler veya veya uzaklık ya da bir ev değişimi gibi durumlar olabilir. Bunun sebebi ise evet kendi hayatında e, şu dönem biraz iyi değil, evliliğinize de yansıyor bu. E, biraz güven vermeyen hareketleri var. E, biraz stratejik hareketleri olabilir partnerinizin, eşinizin. E, bazıları ikilemler içerisinde olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ama her iki türlü de hani ister iş problemi, değişim problemi olsun, isterse özel hayat olsun, e, enerjisi aşk enerjisi değil ama yine dediğim gibi nefret enerjisi de değil. E, bir hani değeri var, sevgisi var, değeri var, kıymet veriyor ama istediğiniz e, romantik adam ya da istediğiniz o romantik kadın olamayabiliyor. Çünkü burada dediğim gibi e, kendine ait hissetmiyor olabilir. Güvensizlik olabilir. Çok sinirli hallere girmiş olabilir. Bu sinirli halleri açıkçası ya da kararsız halleri e, evliliğinizin istikrarsız olduğunu size belki hissettirmiş olabilir. E, doğal olarak da kıskançlıklar ve endişeler de cabası gözüküyor. Aslında anın enerjilerinde hani e, çok da aklınızdaki kişi hani e, çok mutlu, çok e, güzel de çıkmadı açıkçası. Çok kararsız. Yani her türlü beni kim dinliyorsa e, kararsız bir aklınızdaki kişinin olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bazıları iş para yorgunluğu, bazıları ise evet duygusal, istikrarsız ve güvensizlikten kaynaklı problemlerden bahsediyor. E o zaman bakalım size karşı düşüncesi neymiş eşinizin? Hadi bir bakalım. Eşinizin sizinle ilgili düşünceleri nedir? Bize bir söylesin bakalım. Duyguları nedir diyelim. Duygularına da bir bakalım eşinizin. Bir de tarot alacağız. Eşinizin sizinle ilgili düşünceleri.
Ve duyguları diyeceğiz. Bakalım neler söyleyecek. Haydi bakalım. Düşünce ve duygular. Evet, öncelikle diyor ki bakalım bazı e, mücadeleler, bazı tartışmalar var. Bazı çiftler için söyleyeceğim. Diyor ki aslında o çok merhametli bir kişidir. E, onun öyle güzel bir kalbi var ki e, iyi niyetli, güzel, şefkatli bir insandır. Fakat bazen evet e, ona karşı ve bana karşı gurur yaptığı, büyüklendiği, kendini üstün gördüğü ya da kibirli olduğu zamanlar oluyor ve ben bu durumdan çıldırıyorum diyor. Yani belki yapmıyorsunuzdur ama o bunu öyle algılıyor. Yani diyor ki aslında o böyle bir insan değil. Onda kibir yoktur, büyüklenme yoktur ama aileyle ilgili mevzular açıldığında veya e, açıkçası beraber tartışmalara girdiğinizde hep bir gururlandığı, hep bir kibirlendiği, kendini üstün gördüğü, büyüklendiği bazı durumlar oluyor. Ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor ve tartışmalarımız, mücadelelerimiz, rekabetlerimiz oluyor mu? Kesinlikle oluyor diyor. Evet, aile içi bir düzen değişikliği de yaşıyor olabilirsiniz. E, aile içi mevzular, aile bireylerinin gündemde çokça olması da belki de sizi e, tartışmalara gebe bırakıyor olabilir arkadaşlar. Ama diyor ki partneriniz, eşiniz, evet aslında onunla mutluyuz. Aslında gerçekten onunla iyiyiz. Artık bazı dengelere ulaştık. Ee, bazı gerçeklerle yüzleştik. İşin aslı ve esasını geç de olsa öğrendik. Aslında biz birbirimizi dengeliyoruz. Ama mutluyuz da açıkçası. Fakat biraz bu dönem olması ve olmaması gerekenler üzerinde bayağı bir muhakeme oluşturuyoruz ve onunla konuşmam gerekiyor. Şimdi aklınızdaki kişinin, yani eşinizin diyelim, eşinizin ailesiyle ilgili problemler yaşıyor olabilirsiniz. Eşinizin ex partneri varsa, yani eski eşi ya da çocuğu varsa onlarla ilgili problemler yaşıyor olabilirsiniz. Bazıları ise evet e, anlaşamıyor, fikir ayrılıkları olabiliyor. Evet, size istediğiniz sevgiyi, istediğiniz romantizmi gösteremiyor ve bundan dolayı da biraz ona karşı gurur yapıyorsanız ya da böyle öfke dolu sözler söylüyorsanız bunun hoşuna gitmediğini, aileyle ilgili mevzular varsa da evet bunlardan dolayı zaten biz sadece kavga ediyoruz. Aslında biz bizim aile sorunlarımız olmasa e, biz birbirimize iyi geliyoruz, biz birbirimizi dengeliyoruz. Aslında mutluyuz da dediği bir düşünce var. Ama gerek aile içi düzen değişiklikleri veya aile mevzuları ya da aile bireylerinin gündemde çokça olması ve tabii ki sizin buna tepki göstermeniz veya istediğiniz ilgiyi vermemesinden kaynaklı ona aldığınız tepki onu biraz sizden uzaklaştırıyor gösteri gözüküyormuş arkadaşlar.
Evet, duygulara baktığımdaysa da yani uyum sağlamaya çalışıyorum diyor ama e, açıkçası artık galiba biz onunla çok konuşamıyoruz da diyor. Yani ne zaman bir konuşmaya başlasak e, gerçekten sıkıntılı bir sürece giriyoruz. Böyle kaos oluyor ya da can sıkıcı gelişmeler oluyor diyor. Yani şunun farkında. Ya ben onun beklentilerini karşılayamıyorum artık. Çünkü ben e, dengeli olmak istiyorum. E, akışa bırakmak istiyorum. Biraz daha ayak uydurmaya çalışıyorum. Aman tartışma olmasın, aman şu ailemizin saadeti ya da düzeni bozulmasın deyip hep alttan alıyorum. Ya da hiçbir şey konuşmuyorum, kendimi geri çekiyorum diyor. Ama e, dediğim gibi onun beklentilerini galiba karşılayamıyorum artık diyor eşiniz size arkadaşlar. Ve e, düşünce, yani onu çok fazla kontrol altında tuttuğunuzu, sürekli denetlediğinizi söylüyor burada. O da size aynı şekilde yapıyor olabilir. Ama e, açıkçası buna da bir aydınlık getirmek istemiyorum. Ben e, böyle didik didik didiklenmek, sürekli e, hareketlerimin kontrol altında tutulması ya da baskılar istemiyorum diyor. Belki de size de aynı baskıyı uyguluyor olabilir. Siz onu uyguluyorsunuz diye. Ve ben bunların değişimini istiyorum diyor. Çok net. Ben e, evet e, bunları değiştirmek istiyorum. Evet, e, artık gerçekten biraz sıkılmış bir eşiniz var. Evet, bazı şeyler çok hızlı ilerleyebiliyor. Kendimi akışa bıraktığım e, süreçteyim. E, güç toplamam lazım. Ve e, biraz yolculukta olabilir. Bakın bir yolculuğa çıkmış olabilir aklınızdaki kişi ya da siz beraber bir yolculuğa çıkmışsınızdır. Orada bir tartışma olmuştur. Bakın artık hangi nereye gittiyseniz aile olarak ya gittiğiniz bir yerde tartışma yaşamışsınız ya da bu yolculuk, şehir değişimi, iş değişimi, belki arkadaş, belki ailevi konulardan dolayı ciddi bir tartışma yaşamışsınız ve bu durum evliliğinizi gerçekten etkilemiş gözüküyor. Ve artık ben de diyor ki şu an tamamen şeye bıraktım diyor. Yani zamana bıraktığım bir süreçten geçiyorum. Nereye kadar dayanırız bilmiyorum ama ben biraz daha dengeli olmaya çalışacağım dedi. Biraz daha açıkçası <coughs> uyumlu olmaya çalışacağım dediği bir duygu düşünce var. Açıkçası bir ayrılık duygu ve düşüncesi yok. Onu söyleyebilirim. Ama işlerin iyi gitmediğinin de farkında, eskisi gibi olmadığının da çok net bilincinde bir eşiniz var. Peki soralım, adımları ne olacak eşinizin size karşı? Adımları ne olacak? Eşinizin size karşı adımları ne olacak? Şükürler olsun ki ilahi adalet tecelli edecek arkadaşlar. Yani burada sizin evliliğinizi bozan üçüncü kişiler var ise o tamamen geride kalıyor bakın. E, ve yeniden bir başlangıç oluyor. Bu üçüncü bir kişi olabilir, anne olabilir, sizden saklanan e, başka biri ya da sizden saklanan ailevi olaylar İş ve kariyerle ilgili olaylarda sizden saklanan durumlar olabilir. Onlar bir defa açığa çıkacak ve bir hesaplaşma yaşayacaksınız. Biraz daha ketum olma durumunu bırakacak arkadaşlar. Onu söylüyor açıkçası ve şunun farkına varacak. Yani evet, hep ben haklı olmaya çalışıyorum ama değilim. Yani eşiniz bunu diyecek gözüküyor. Çünkü gerçekten hep haklı değil. Burada sizi dinlemeyen, size empati kurmayan, hatta size haksızlık yapan egoist bir partneriniz var bakın. Gerçekten egoist ve narsist bir eşiniz var. Kadın ya da erkek hiç fark etmez. Ama bu durumu artık bitirmesi gerektiğini, eğer bu evliliğin yürümesini istiyorsa, eğer huzurlu bir şekilde gitmek istiyorsa, evet biraz daha açık olması ve dürüst olması gerektiğini biliyor. Ve burada diyor ki zaten arkadaşlar bakın, ben artık evet ona bir adım atmak istiyorum. E, artık onunla e, evet ona karşı zaten isteğim hala var. Belki şu an ayrısınız. E, eşinizle ayrı olabilirsiniz, uzak olabilirsiniz. Araya ayrılık girmiş olabilir tabii ki. E, fakat şu net diyor ki evet bu uzaklığı bitirecek, e, bu ayrılığı bitirecek bir adım atacağım. Artık ona net ve keskin bir kararla gideceğim. Çünkü bu gizemdir, bu bilinmezliktir. Artık gerçekten sıkıldım. E, o benim evim ve ben o evde kalmaya kararlıyım. Evet, anlaşmazlıklar, çevredeki olumsuz etkiler bizim dengemizi bozuyor ama diyor, e, hayır ben çok net ve kesin bir kararla ona bir adım atacağım. Biraz daha dengeli e, olacak mı? Evet, aziz enerjisiyle de e, açıkçası yine söylüyorum, eşiniz size deli gibi aşık bir eş değil. Üzgünüm. Böyle deli gibi de sevmiyor ama evliliğine sahip çıkacak adımlar getiriyor. Evet, sizi seviyor, e, istiyor da ama hani dedim ya şurada hani illaki biter arkadaşlar. Yani aşk gelip geçicidir. Gerçek aşktan bahsetmiyorum tabii. O çok farklı. Sevgi bakidir ve evliliklerde de bu şekilde yürür. Artık aşk başta aşık olursun, bir süre devam eder, sonra sevgiye dönüş, sonra hayat arkadaşlığına doğru gider arkadaşlar. O hayat arkadaşlığı sürecinde de zaten e, sevgi var ki devam eden bir ilişkidir ama aşk boyutunda bir sevgi değildir. E, böyle bir süreçten geçeceksiniz ve geçiyorsunuz ve denge geliyor mu? Evet, çok net söyleyebilirim. Eşinizin size adımları daha olgun, daha ne istediğini bilen ve hatta çevre faktörü ya da üçüncü kişiler ya da üçüncü faktörlerin tamamen geride bırakarak size atacağı bir adım gözüküyor burada sevgili arkadaşlar. Evet. Peki. Olası gelecek diyelim. Hadi bakalım evliliğinizin olası geleceğinde neler var? Ayrılma var mı? Bitiş var mı? Hadi bir bakalım.
Yoksa devam mı edecek? Düzeliyor. Evet, bakın bir düzeliyor. Maddi bir problemden kaynaklı sorun varsa düzeliyor arkadaşlar. Ee, ve e, aşıklar kartı da geldi. Evet, sizi seviyor ve daha da sevecek ve biraz daha artık ilişkiye sahip çıkacak, evliliğinize sahip çıkacak ve mutlu bir döneme gireceksiniz. Bakın şayet şu an bir boşanma sürecindeyseniz ve beni dinliyorsanız bu boşanma ertelenebilir. Bu boşanma bitebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ve bariz bir şekilde de e, yeniden bu ilişkiyi canlandıracak bir adımla e, size adım atabilir eşiniz. Olası geleceğinizde yine söylüyorum, bir ayrılık görmüyorum. Evet, bir uzaklık, bir soğukluk girmiş olabilir ama bu durum eşinizin adımıyla birlikte e, yerini barışmaya, anlaşmaya, yeniden beraberliğe e, devam ettirecek gibi gözüküyor. Yani burada bir bitiş görmüyorum. Burada yeniden bir oluşum, yeniden bir beraberlik e, ve bu evliliği devam ettirelim enerjisi gözüküyor açıkçası. Peki eşinizin hayatında başka bir kadın var mı? Hadi bir bakalım. Eşiniz sizi aldatıyor mu? Bir de ona bakalım. Eşiniz sizi aldatıyor mu? Bakın geçmişte kafasını karıştırmış birileri olmuş. Kararsızlıkları olmuş. Ve hatta bakın evet olmuş arkadaşlar. Yani olmuş ama bitmiş gözüküyor. Yani onun aklını çelen, onu kararsız bırakan biri olmuş. Ve ya o kişi gitmiş ya da e, gerçekten bu kişi yüzünden ya da onun kararsızlığı yüzünden eşinizle aranız açılmış. Eşiniz kılıç yedisi ise geçmişte sizi kandırmış gözüküyor. Ama bunu eyleme dönüştürmemiş gözüküyor. Bakın. Evet. Yıkılan kule bit geçmişte olmuş arkadaşlar. Çok ne söyleyeyim. Geçmişte eşiniz sizi aldatma potansiyeline girmiş. E, açıkçası bu sorumluluğu kaldıramamış gözüküyor ve bitmiş gözüküyor. Yine söylüyorum. Geçmişte hani herkes için uygun olmayabilir ama beğendiği, hoşlandığı, e, belki de evet ah içi gittiği durumlar olmuş. Tensel olarak da çekindiği kişiler olmuş, görüştüğü kişiler olmuş. Fakat direkt bitirmiş çünkü elim kolum bağlı, yapamam demiş açıkçası. Yani e, beğendiği, e, demek ki burada enerjisi çıktıysa sizin dışınızda bir değnek kraliçesi çıkıyor arkadaşlar. E, açıkçası bu kişi e, Koç, Yay, Aslan burcundan biri de olabilir. Onu da söyleyeyim, bir bayan olabilir. E, olmayabilir. Ama e, eşiniz ona karşı yürüyüş yapmış <laughs> gözüküyor. Beğenmiş, hoşlanmış gözüküyor açıkçası. Ama e, devamını getirmemiş gözüküyor. Yani ama şu an baktığımdaysa da şu an hayatında e, geçmişte olmuş ama şu an kimse yok gözüküyor. Varsa bile e, muhtemelen ya bitmiş ya da bitmek üzere. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Evet, eşinize güvenebilir misiniz? Son olarak da hadi bir ona bakalım.
Eşinize güvenebilir misiniz dediğimde ise de evet, zaten güvenmiyorsunuz, ona terk ediyorsunuz. Terk etme potansiyelindesiniz ama sizi bırakmayacak da bir partneriniz var. İletişimle, iletişime girecek arkadaşlar. Kararsızlıklar yaşayabilirsiniz ama sizin gönlünüzü alacak da bir eş görüyorum. Ona bir şans daha vereyim mi Alev dersen evet verebilirsiniz. Çünkü kendisini düzeltecek gözüküyor burada can parçalarım. Evet, bariz bir şekilde burada hani ona bir şans daha verebilir, ona bir kere daha güvenebilirsiniz isteyenler tabii ki. Burada yine söylüyorum, hani bir evlilik e, bitişi bekliyorsanız burada bir bitiş görmüyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü beraber açtık. Hiçbir şekilde bir e, durum yok. Boşanma durumu görmedim. Mahkeme durumu görmedim açıkçası. E, ve yeniden bir dönüş, yeniden bir oluşum gördüm burada sevgili arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Peki eşiniz size ne söylemek istermiş? Bir de ona bakalım. Dermiş ki bir sebepten dolayı birbirimizin hayatındayız. Bu yüzden geldiğin için teşekkür ederim. İçimdeki boşluğu doldurmaya çalışıyorum ama sen yanımda olmadan yapamam demek istermiş. Üzgünüm, senin tarafından yapamadım. Sözlerin aklımda dolanıyor. Affetmek ve unutmak mümkün mü? Sen çekip gidene kadar kalbim yalnızlığı bilmiyordu ama seni şimdiden daha çok özledim. Seni daha, şimdi daha çok özlüyorum diyen bir eşiniz gözüküyor burada arkadaşlar. Evet, evli çiftler, e, açılımımız bu şekilde. Burada bir geri dönüş var. Burada bir yuvayı kurtarma çabası olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada bir boşanma görmedim. Evet, geçmişte bazı hataları olmuş, yanılsamaları olmuş ama kıyısından da dönmüş olabilir. Bakın çünkü bitmiş bir şey diyor. E, fakat bunu eyleme de geçirmemiş gözüküyor. Ama geçirenler varsa bilemiyorum. Zaten devam etmeyin. Hani bir sürü şans verdim. Alev her defasında beni aldatıyor diyorsanız eşiniz, gerek yok daha fazla şans vermeye. E, direkt tabii ki bitirmelisiniz. Ama hani e, ne bileyim, inanmıyorsanız ya da ciddi anlamda böyle muallaktaysanız ve size söyledikleri bir nebze aklınıza yatıyorsa şunu söyleyebilirim ki e, ciddi bir aldatma olmamış gözüküyor. Yani nedenli kabul edersiniz? Tabii ki bilemem. E, bana göre her şey aldatma da diyor olabilirsiniz. E, ama burada e, ciddi bir şey yok. Beğendiği, hoşlandığı, görüştüğü, yürüdüğü birisi olmuş geçmişte. Ama eyleme dökmemiş gözüküyor. Şu anda da varsa da ya bitmiş ya da bitmek üzere olan bir durum içerisinde çıkıyor. Ona güvenebilir misiniz dedik. E, kısmen evet dedi. Açıkçası ona bir şans daha verebilirsin tabii ki dedi. Evet, benden bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.